Olsun. Efendim, ayet-i kerime Şuara suresi 146-150. Hemen bir başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Etutrakûne fî mâ hâhuna âminin fî cennetin ve uyun ve zuru'in ve nahlin tal'uha hazim. Ayet-i kerimeler. Diyor ki Allah, güven ve korku. Bu bulunduğunuz hal üzere hep böyle güvenlik içinde bırakılacağımızı sanıyorsunuz. Biz öyle zannettik. Her şeyimiz iyi, işlerimiz iyi, yazın gezilerimiz iyi, giysilerimiz iyi, apartmanlarımız iyi, bineklerimiz iyi. Böyle bahçelerde, pınar başlarında, şu ekinler, ince sürgünlü hurmalıklar arasında, bir de dağlardan keyifle kâşhaneler yontuyorsunuz. Artık fettekullâhe ve atî'ûn, Allah'tan korkun. İnşallah bir ibret olur. Bir virüs dünyaya hakim oldu, dünyaya. Dünyaya hakim oldu. Tabi bakın, Yüce Allah elbette ki imtihan etmesi gerekir kullarına. Eğer Allah güç verdiyse adaletine, makam verdiyse merhametine, huzur verdiyse şükrüne, huzur verdiyse şükrüne, eş verdiyse sadakatine, evlat verdiyse nasıl yetiştirdiğine muhakkak bakacaktır. Ben size bunları vermiş oldum. Elbette ki sınaması lazım. Rabbim de bizi gerçekten büyük bir imtihan ile sınamış oldu. Hani şöyle yapalım, insanları bazı hocalarımız dört kısma ayırmışlar. Bir, virüsü tanıyıp Allah'ı tanımayanlar. Allah'ı tanıyıp virüsü tanımayanlar. Yani ikisi de geçerli değil. Bize bir şey olmaz dedi. Neydi o Haydarbaş? Adamlar toplantılara devam ettiler, zikirlere falan. Ama bu virüsten gitti. 3. Allah'ı da virüsü de tanımayanlar. 4. Hem Allah'ı hem virüsü tanıyan insanlar. Siz diyor hangisindensiniz? Yalnız virüsten evvel bizim protesto etmemiz lazım. Neyi?
Ya Allah zinayı yasak etmiş. Biliyor musunuz bu LGBTİ Ramazan'da miting yapıyor idi. Okullarda, ilkokullarda, şimdi uzun gider mesela. Ben sadece bizim bir yetiştirdiğimiz Tavşanlımızın güzide elemanlarından Mücahit kardeşimiz var ya, doçent, üniversitede hoca. Onun yazılarından bir iki cümle. Türkiye'de LGBTİ yapıların 2003 yılında yaptığı ilk onur yürüyüşünde 30 kişi katıldı. Telin ediyoruz. Allah zinayı yasak etmiştir. Kimsenin yasak ettiği değildir. Allah yasak etmiştir. Lutilik, homoluk, ya bunlar yakışmıyor ağzımıza ama maalesef söylemek zorundayız. Lut peygamberin helak ettiği bir kavim var, Lut Gölü. Oraya Allah bize nasip etti, gittik. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın en çukur, en derin yeri Lut. Ve gölde bir tek canlı yok, bakteri bile yok gölde. Ve etrafında bizzat yani öyle bir kayalık oluşmuş ki bir tek nebat, bitki yetişmiyor. Üzerinde motor, kayık falan beklemeyin. Allah öyle kahretmiş ki bu homolara, bu lutilere, bugünkü tabirle LGBTİ denilen bu, yani kelimeyi söylemeyelim, bu kişilere öyle kahretmiş ki şimdi biz tarihi eserleri gezeriz. Side'de, Aspendos'ta, işte İstanbul'da neredeyse tarihi eserleri görürüz. Bir zamanlar burada uygarlık varmış, medeniyetler varmış, şunlar olmuş. Şurada bizim şurada Çavdarhisar'da bile var tarihi yapıtlar. Burada Bulut Gölü'nün olduğu yerde de medeniyet vardı, bir uygarlık vardı. Ama insanlar Allah'ın helal ettiğini bırakıp erkekle erkek, artık anlatmaya yine yani affınıza sığınarak söylüyorum. Allah onları öyle bir kahretmiş ki bir tek kalıntı yok. Taş yok. Surdan, kaleden, evden sadece göl var. Düşünebiliyor musunuz? Allah böyle kahretmiş. Bu adamlar açıkça söyleyelim yani bunları çekinmek falan değil yani. Allah razı olsun. Diyanet İşleri Başkanı Ali Arbaş hocamızdan da Allah razı olsun. Zina haramdır. Ya zina haramdır. Faiz haramdır dedik. Kim demiş? Allah söylemiş. 2003 yılında yapılan yürüyüşte onur yürüyüşü, onur. Şerefsizlerin yaptığı şeref yürüyüşü 30 kişi katılmıştı. Mücahit Gültekin hocamızın, ben severim. Bizim evladımız o. Tavşanlı'nın yetiştirdiği evlatlardan şu anda üniversitede hocadır.
2014 yılında yapılan yürüyüşe 2014 aradan ne kadar geçmiş? 11 sene geçmiş. 50 bin kişi katıldı. Aman ya Rabbi, görüyor musunuz? Sükût et. Neme lazım? Neme lazımcılık öldürdü bizi demektir. Yahya Efendi dergahına giden vardır İstanbul'da, Beşiktaş'ta. Yahya Efendi Kanuni'nin süt kardeşidir. Ama Kanuni çok hürmetkardır. Kendisine bir fetva sordu. Hani muhabbetimiz bizim bu. Dedi ki Yahya, ya bu milletin hali ne olur? Çöküş nedendir? Nedendir bu kepazelikler? Bir soru sordu. Fetvayı gönderdi. O da Yahya Efendi rahmetullahi aleyh Kanuni ya Büyük Sultan neme lazım diye cevap verdi. Neme lazım? Allah Allah, bir şey anlamadı Kanuni. Cihan hükümdarı. Ya 600 yıl biz bu millete, bu cihana hükmettik. Adamlar 60 sene, 6 sene hükmedemediler. Demek ki adalet mülkün temeli. Neme lazım anlamayınca bizatihi Kanuni Yahya Efendi dergahına üstadın aman dedi ya sultanım sen bu devletin imparatorluğun başındasın. Niye zahmet ettiniz? Ya dedi ben anlamadım ki neme lazım. Neme lazım deyince bana ne manasına değil. Yahya Efendi rahmetullahi aleyh onu ziyaret edin yani İstanbul'da Beşiktaş'tadır dergahı. Ne demek istedi? İşte bu halimize bizim neme lazımcılık sebep oldu. Bana ne deyince iş bitmiş olur. İstanbul'da başlayan yürüyüşler zamanla Van, Diyarbakır, Mersin, Malatya, Ankara, Eskişehir birçok şehre yayıldı. 2000 yılında 13 evliliğe karşılık boşanma gerçekleşirken, bir boşanma gerçekleşirken 2018'e gelindiğinde 4 evliliğe karşılık bir boşanma. Evet. Aslında tabii şimdi bazıları Efendimizin hadislerini inkar ediyor, reddediyor, uydurma, her şey uydurma onlara göre. Kardeşlerimiz, güzel insanlarımız, biliyorsunuz zulüm 1453'te başladı diye pankart astı bizim bu evlatlar. Bu memleketin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu, yerli olduğunu, belki milli olduğunu. Ya yapmayın gözünü seveyim. Fatih gibi bir sultan Arapça, Farsça kalem oynatıyordu. Yunancayı şakır şakır, İlyada Odessa'yı okuyordu. Fatih Homeros'u okuyordu. Büyük İskender tarihini okuyordu. İtalyanca bildiğini herkes biliyor. Görüyor musunuz? Bizim ecdadımız, biz yani ecdadımızı övünmek manasına değil, bu insanlar yetişti. Bu güzel insanları bu millet yetiştirdi. Efendimizin Hadislerini alaya alanlar, o da ayrı bir konu. Hafife uyduruk, tamam uydurma hadis de vardır. 1 milyon hadisten Ahmed İbni Hanbel 30 bin hadisi seçmiştir. 970 bin yani apokrif hadis, uydurulmuş hadis, uydurmuşlar. Siyasi görüşünü adam ispat için hadis uydurmuş. Ticaret için veya buna benzer şeyler olabilir. Ama o kadar hassas hareket etmişler ki. Neyse. İtalyan şarkiyatçı Leon Caetani 1. 2. Hollandalı şarkiyatçı Dozi, Reinhard Dozi. Araplarda da Mahmut Ebu Reyye denilen adam. Bunlar Ebu Hureyre hakkında edepsizce, terbiyesizce sözler ediyorlar. Görüyor musunuz? Ve bunların kitaplarını kaynak olarak alıyor bizim prof geçinen insanlar. Evet. Onların küçümsediği bizim tarihimiz bilmemiz lazım. Bunu söylemek de gerekir. Namık Kemal Sahaflar Çarşısı'ndan geçerken biliyorsunuz İslam'da okuyanlar çok iyi bilir. Sahaflar Çarşısı Bayezid'de o zamanlar El Haç Muzaffer Uzak merhum vardı. Sahaflar Çarşısı'ndan geçerken dostu der ki Üstad, sen kitaplarında, makalelerinde, konuşmalarında devlet-i aliye ha battı, ha batacak deyip duruyorsun. Devletimizin ne battığı var, ne yıkıldığı var. Senin bu telaşına gerek yok, kaygılanmana gerek yok. Efendim yine söylüyorum, 30 kişinin katıldığı mitinge 10 sene sonra 50 bin kişi. Yarın bu pislikler bizim yuvamıza giremez mi? Bizim evlatlarımız da bunlardan olamaz mı? Allah muhafaza eylesin. Evet. Namık Kemal bak dedi dostum. Sen koca bir devletin Oduncu Ahmet Ağa gibi öleceğini mi sanırsın? Birkaç günde ölüp dünyadan elini eteğini çeker mi zannedersin? 5 asırlık, 600 yıllık ömrü olan bu devletin hastalığı 50 yıl, ölümü 50 yıl, cenaze namazının kılınması da bir 50 yıl sürer. Yeter ki uyanık olalım, biz yutmayalım. Yutmayalım, yutmayalım. 1926'da adam Celal Nuri kitap yazdı. Ne yazdı? Türk İnkılabı yazdı. 1926'larda. Bunları siyasi falan aman aman hiç siyasi yoruma getirmeyin. Bizim derdimiz İslam. İslam'a uyan başımızın tacıdır. Ne diyordu biliyor musunuz? Cümlesi. Hristiyan devletlerden farkımızın kalmamasıdır. <laughs> Cümleye bakın. Kalmıyor işte. Evet, Efendimiz diyor ki İnsan sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar topluca günah işlediklerinde öğüt alıp tövbe etsinler diye onlara salgın bela gönderir. Yani bu sözü efendim 1400 sene evvel söylemiş. İnsanlar topluca günah işlediklerinde topluca günah işlemiyor muyuz? Aman canım falan yok öyle bir şey. Allah onlara salgın bir bela gönderir. Emri bil maruf nehyanil münker. İyiliği emir, kötülükten sakındırma ilkesini terk ettiklerinde onları, bakın cümleye bakın. Efendimizin sözü, onu inkar, bunu inkar, evlerinden dışarıya çıkamayacakları duruma düşürür. Allah Allah. Allah'ı anmayı unuttuklarında ise dünyadan lezzet almasınlar diye ölüm korkusunu onların arasına yayar. İmza Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz ilk sure İkra suresi. İkinci sure Kalem suresi. İkra bismi rabbikeli kalem nun vel kalem. Üçüncü sure Müzzemmil suresi. Dördüncü sure Müddessir suresi. Kur'an'ın hemen nazil olmaya başladığı, ilk inzal olmaya başladığı. Surelerde peki ne var bizim almamız gereken? İşte oku. Kaleme yemin hayır hayır. İlk surede oku, öğren. İkinci surede kalem, öğren. Oku, öğren. Üçüncüde müzzemmil. Ey örtüsüne bürünen, geceleyin uykudan kalk. Yani var ya, yaşa. Peki dördüncü sure Müddessir, onda da yaşat. Görüyor musunuz? Oku, öğren, yaşa ve yaşat. Allah'ın bize lütfu var mıdır? Allah'ın yardımı var mıdır? Elbette var. Biz aslında bugünkü sohbetimizi bakın, yani nereden nereye geldik? Tunus seçimleri oldu. Cumhurbaşkanlığı 26 tane aday. 26 tane adaydan, ya hocam öyle demeyin, bakın Kays Said denilen bir Müslüman bir kişi yani. Bizim okuduğumuz, duyduğumuz, öğrendiğimiz kadarıyla bu zat Cumhurbaşkanlığını kazandı. Onun cümlesini söylüyorum. Homoseksüellik her zaman vardı, var ola geldi. Fakat şimdi birileri onu meşru gösterip yayma peşinde. Bütün bunları finanse edip ülkemize sokmak istiyorlar. Uyanık olacağız. Yetti yani, bu cümlede bize yetti. Ta oraya kadar gitmeye gerek yok. Uyananlarımız, uyaranlarımız çok. Aslında bugün dediğimiz gibi yedi güzel adamı ele almak, yedi güzel adam. Şimdi İslam'da yedinin özelliği var. Evet. Yedi sayısı aslında İranların Mezopotamya kültürüyle temas kurmasıyla artmış. Yusuf kıssasında yedi inek var. Yedi zayıf, yedi semiz. Yedi başak var.
Toprağın 7 yıl süreyle ekilmesinin ardından 7 yıl kıtlık var bahsedilen. Kur'an'da 7 rakamı geçiyor. Fatiha suresi 7. Allah'ın semayı yaratması, seb'a semavat 7. Efendim, cehennemin 7 kapısı. Ağaçlar kalem, 7 deniz daha katılsa mürekkep olsa, Lokman suresi 27'de 7. Say 7. Tavaf 7. Efendim, hafta 7. Köpeğin içmesi nedeniyle, hani şimdi tabii güzel şeyler var da, kapların 7 defa yıkanması. Secdede 7 kısmın yere değdirilmesi. <laughs> Kurbanlık sığıra 7 kişinin. Hocam şimdi bunlardan niye anlattık yani biz? Bakın. Efendimiz diyor ki 7 rakamı İslam'da 7 rakamı sonsuzluğa işaret olduğu için biz de sonsuzluk kervanına katılmak istiyoruz. Necip Fazıl merhumun sonsuzluk kervanı peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim, bastığınız yerleri taş taş öpeyim, sonsuzluk kervanı peşinizde ben. Evet, o güzel insanları yad ediyoruz. İnşallah 7 kişi var ki Allah onları hiçbir gölgenin olmadığı günde, mahşer gününde gölgeler. 1. Adil imam, devlet başkanı. 2. Allah'a ibadet eden, büyüyen genç. 3. Tekrar dönünceye kadar kalbi mescide bağlı kişi. İnşallah bu virüsten sonra kalplerimiz mescide bağlanmış olur inşallah. Namazlarımız daha, daha ciddi, daha cemaate iştirakımız fazla olur. 4. Allah için birbirini seven, Allah rızası için bir araya gelip Allah rızası için ayrılan kişi. 5. Güzel bir makam sahibi bir kadın tarafından davet edildiği halde ben Allah'tan korkarım diye icabet etmeyen kişi. Evet. 6. Sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek kadar gizli şekilde sadaka veren kimse. 7. Allah'ı tek başına zikrederken gözlerinden yaş boşanan. Damladan oldu mu bilmiyorum. Damladan olmuştur herhalde. Vardır içimizde ne güzel insanlar vardır. Efendim, Avrupa'nın unuttuğu çok şeyler var. Biz Avrupa'ya hayran falan değiliz. Batı hayranı da değiliz. Biz eskiye hayranız, eskiye. Yeni çağ falan eski çağ değil. Cahiliye dönemini çağdaş hale getiren bir döneme biz talibiz. O da rehberi, kaptanı, kılavuzu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun arkasından gidenler. Başbakanlık Devlet Arşivler Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı Osmanlı'da insani diplomasi diye bir rapor hazırlamışlar. Bakın, yeri geldiği için söylüyorum. Ya biz trampete trampet çaldıran adamız yani şu anda. Küçük görmeyin delikanlım, hor görme delikanlım kendini. Fatihler doğuracak yaştasın diyor ya. Bakın, Fransa kralını esaretten Kanuni kurtardı. İspanya kralına esir düşüyordu. İsveç kıtlık zamanında 1742'de Rusya karşısında zor durumda kaldı. İsveç'in imdadına 1. Mahmut yetişti. Arşivlerden bahsediyoruz. İngiltere'nin zor zamanında Osmanlı destek oldu. 19. yüzyılda. Ya hala destek oluyoruz. Küçük görüyorlar o şeyi falan, maskeyi falan. İrlanda'da mektup geldi. İrlanda'da kıtlık vardı. 1847 yılında Sultan Abdülmecid emriyle yardım gönderildi. Fransa'da sel oldu. Sel zedelere yine biz gönderdik. Almanya'dan Abdülhamid Han'a müracaat edildi. Yine biz gönderdik. Hollanda'da öyle bir yardım gönderdik ki Dünya Savaşı'nda orada da bir sel felaketi yine biz yetiştik. Volkan patlası İtalya'da millet kepazelik çekerken yine biz yetiştik. Biz böyle bir kültürle yetiştik elhamdülillah. Bu insanlarla, bu güzel insanlarla büyüdük. Evet, son naklimiz olsun biraz daha. Muhammed Esad Erbili Hazretlerinin hayatından bir bölüm. Darülfünun'dan bir müderris İstanbul'da Darülfünun'da hadis dersleri veren müderris yani profesör emekli olduktan sonra demiş ki ya bir yere intisap etsek, bir yola girsek, bir mürşide eteğinden yapışsak diye demişler ki sen dergahın şeyhi Esad Efendi var. Esad Efendi Erbili Muhammed, o da idam edildi. Biz ettik yani neler yaptık. Onun ziyaretine gitti. Hoş sohbetler edildi. Kahveler içildi. Efendim dedi, en büyük kutbu zamanın, şimdi var ya meşhur kutbul aktaplar, siz misiniz? Ben sizden manevi ders almak istiyorum deyince estağfurullah dedi. Bakın ne kadar yani öyle güzel ki söyleyin, fakire söyleyin, siz bir hadisçisiniz. Bu ümmetin en faziletlisi kimdir diye sordu kendisine. Ebu Bekir dedi. Söyleyin fakire hoca efendi, ona son nefeste iman garantisi verilmiş miydi?
Bu cennete girer. Efendimiz, bakın ondan da bahsedeceğiz. Aşere-i mübeşşere 10 tane değil, 32 tanesini sayabiliriz. Neyse, onları kafaları karıştırmasın. Hayır efendim dedi. Esad Efendi dedi ki, Hoca Efendi, bu ümmetin en büyüğüne bile imanla ölme garantisi verilmemiş iken bu acizin son nefeste durumu ne ola ki? Bizim sonumuz ne olacak? Yıllardır bu korku ile yaşıyoruz. Acaba imanla ölebilecek miyiz? Nerede kaldı şeyhlik, üstatlık, nerede kaldı kutupluk? Son nefeste iman, son nefeste iman. Buyurun akıbetimiz ne olacak, oturup halimize, akıbetimize ağlayalım diye karşılık verdi ve ağlamaya başladı. Müderris profesör ondan sonra birlikte ağlaştılar. Ya bunu niye söyledi? Kanaat önderleri falan diye peşinden gidilmesi gereken insanlar, fetvayı yaşayan insanlar. Kanaat önderleri, Efendimizin sünnetinden ayrılmayan insanlar, Kur'an'ı başına tac eden insanlar. Muhabbet edilmesi hoş. Allah razı olsun sizin teşvikiniz, sizin dualarınız hakikaten bizi biraz daha mı teşvik etmiş oluyor? Rabbimize hamdolsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.